Değerli arkadaşlar, hoş geldiniz. Şimdi bu dersimizde yazılım prensiplerinde SOLID prensiplerinden ikincisi olan Open Closed Principle'ı inceliyor olacağız. Şimdi bakalım bu prensip arkadaşlar hangi senaryolarda, ne gibi durumlarda bizlere e, hangi prensibe sırtımızı dayarak geliştirme yapmayı öneriyor. Hep beraber bunu değerlendirmeye başlayalım. Şimdi arkadaşlar Open Closed Principle nedir diye sorduğumuzda birazdan detaylarını slaytta göreceğiz ama ben şöyle bir girizgahla başlamak istiyorum. Ee, Open Closed diyor ki arkadaşlar, şimdi normalde bizler kodlarımızı belirli gereksinimlere göre inşa ederiz. Haliyle gereksinimler arkadaşlar tabiatı itibariyle değişkenlik gösterebiliyorlar. Yani her bir gereksinim o anın durumu için söz konusu olabiliyor. Daha sonraki süreçlerde farklı bir formda bizlerin karşısına gelebiliyor. İşte biz her gereksinim için kodumuzdaki davranışı ona göre tekrar ve tekrar modifiye etmeliyiz. Bu ne demek oluyor? Kodumuzu ona göre modifikasyona uğratmalıyız, değil mi? Yani biz bir gereksinim için yapmış olduğumuz, inşa etmiş olduğumuz kodu daha sonra farklı bir gereksinime istinaden elden geçirip düzenleyerek o gereksinime uyarlamak zorundayız. Haliyle Open Closed Principle diyor ki, arkadaş diyor bak gereksinimlerin değişmesi işin tabiatında zaten var. Bunda sıkıntı yok. Ama her gereksinime göre sen önceden inşa etmiş olduğun kodu değiştirmektense bunu öyle bir tasarla ki mümkün mertebe genişletilebilir bir hale getir. Haliyle kodu değiştirme. Kodu genişlet. İşte buradan yola çıkarak diyor ki kodun arkadaşlar genişletilmesine open yani açık ama ve lakin değiştirilmesine kapalı ol prensibini ortaya koymuş oluyor. Şimdi gelin bunu e, buradaki demek isteneni daha net bir şekilde masaya yatırmaya çalışalım. Öncelikle şuradan e, temel bir özet girizgahıyla başlayacağız. Arkadaşlar O C P, O O P tasarımlarında bir sınıfın gereksinimler doğrultusunda değiştirmeye gerek duyulmaksızın genişletilebilir bir şekilde tasarlanmasını savunan bir prensiptir. Şimdi biliyorum diyeceksiniz ki ya hocam iyi hoş güzel de hadi değiştirmeyi de bir nebze olsun anladık ama genişletilebilir ne demek? Yani bu iki kavram ne demek? Bu ikisinin arasındaki fark nedir? Bunlara bir değinelim isteyeceksiniz. Ben de bunun farkındayım. Nihayetinde arkadaşlar bu bir tek sizin için değil. İlk başta bu prensibi öğrenen herkes için genişletilebilirlik terimi çok anlam ifade etmeyecektir. Haliyle şimdi hem bu iki terimi masaya yatırmaya çalışacağız hem de e, bunları karşılaştıracağız. Bir yandan da simülasyon eşliğinde değerlendirmeye çalışacağız. İlk olarak arkadaşlar bildiğimizden yola çıkalım. Yani kodun değiştirilmesini ele alalım. Adı üzerinde kodun değiştirilmesi kodun değiştirilmesidir. Yani var olanın yerine yeni gereksinime göre güncel halinin işlenmesidir. Bir başka deyişle inşa edilmesidir. Şimdi bizim asıl kafamıza takılan kodun genişletilmesi ne demektir? Bu ise arkadaşlar bakın dikkat. Kodu değiştirmeksizin, yani yeni bir gereksinime göre kodu değiştirmeksizin yeni gereksinime göre gelecek olan davranışın uygulamaya eklenebilmesidir. İşte adam sana diyor ki Open Closed, kardeşim diyor bak yeni davranışlar, yeni e, gereksinimler olacak. Sen öyle bir kod ortaya koy ki biz kodu değiştirmeyelim. Mümkün mertebe kodu genişletelim. Yani kodu değiştirmeksizin yeni davranışı sisteme dahil edebilelim. Şimdi diyeceksin ya hocam biz bunu nasıl yapacağız? Bu mümkün mü? Bakın nasıl mümkünmüş, birazdan bunu da değerlendiriyor olacağız. Bunun için arkadaşlar ben bir e, biraz önce söylediğim gibi bir animasyon gibi bir şey yaptım. E, gelin bunun üzerinden istişarede bulunmaya çalışalım. Şimdi diyelim ki bizim süreçte göreceğimiz gereksinimlerimiz bunlar olsun ve sıralı bir şekilde bunları uygulayacağız varsayalım. Haliyle kodun değiştirilebilir olduğu senaryolarda bu prensipleri uygularsak şöyle bir problemle karşılaşacağız. Diyelim ki birinci gereksinimi uyguladığımda ben birinci gereksinim ne gerektiriyorsa ona göre bir çalışma yapıyorum. Ama dikkat ederseniz ikinci gereksinim birinci gereksinimden biraz daha farklı. Biraz daha köşeli, biraz daha sivri noktaları var. Haliyle kodu değiştirmem gerekecek değil mi? Yani kodun değiştirilebilir olduğu senaryoda çalışıyorsam eğer, yani bu prensibi uygulamıyorsam eğer, yapmam gereken birinci prensibe göre var olan kodların üzerinde ikinci prensibe uygun değişiklikleri yapmak ya da modifikasyonu yapmak. Bunu yaparken birinci gereksinimden kalma lüzumsuz kodlar orada kalabilir. Bak görüldüğü üzere fazlalıklar var. Ya da e, olması gereken noktaları doğru bir şekilde törpüleyemediğimizden dolayı arkadaşlar böyle kırılgan bir yapı meydana çıkabilir. Bak istenmeyen durumlar söz konusu. Üçüncü gereksinimde gün geldi. Bunu uyguladık. İyice karman çorman bir kodun içerisinde gereksinimi uygulamak zorunda kaldık. Niye? Üçüncü gereksinimde de ikinci gereksinime göre kodları tekrardan modifiye etmek zorunda kaldık. Şimdi adam diyor ki sana ya kardeşim ben ömrümü bu işe verdim diyor. Ben biliyorum ki gereksinimler değiştikçe kodu ona göre modifiye etmeye çalışmanın maliyeti çok büyük. Birinci maliyeti bir kere kodun üzerinde bir kırılgan yapıya sebebiyet vermiş oluyoruz. İkinci maliyeti arkadaşlar, geliştirici işi gücü bırakıyor, durmadan gereksinimlere göre kodu tekrar ve tekrar inşa etmek zorunda kalıyor. Üçüncü, dördüncü, beşinci maliyet diye gider. Ama baktığınızda biz her bir gereksinime göre, her bir davranışa, yeni gelecek davranışa göre kodu tekrar ve tekrar şekillendirmeye çalışıyorsak burada bir problem var demektir. Tamam mıyız? İşte e, Open Closed Principle'da diyor ki ya kardeşim bak gereksinimler değişecek, işin doğasında zaten bu var. Öyle bir yaklaşım sergile ki bu gereksinimleri karşılayabilecek bir altyapın olsun. Ve daha sonradan sisteme gelebilecek yeni gereksinimleri de karşılayabilsin. Ve ona göre e, bu yeni gereksinimler ya da tüm gereksinimler herhangi bir değişikliğe sebebiyet verilmeksizin, herhangi bir değişikliğe gerek duyulmaksızın direkt sisteme girip davranışlarını sergileyebilsin. Bunu demiş oluyor arkadaşlar. Peki bunu nasıl yapacağız? Şimdi bakın bunu da simüle ederken sağ taraftaki kodun genişleyebilir olduğu senaryo üzerinden incelemede bulunacağız.
Şimdi burada temel mantığımız şöyle olacak. Madem ki adam bana diyor ki ya kardeşim kod değiştirilemeyecek ama genişleyebilir olacak diyor. Şimdi oturup düşünüyoruz. Bir kodun değiştirilmesini engelleyemeyiz ama genişleyebilir olması için bir şeyler yapabiliriz. Mesela ne yapabiliriz? Biz bunların hepsini bir ortak atadan türetip bundan sonraki gereksinimleri bu ortak atadan, yani onun referansından karşılayıp ona göre bir davranışı tetikleyebiliriz. Haliyle e, ekranda görmüş olduğunuz bu sarı çizgiler, e, sarı çerçeve bizim tüm gereksinimlerimizin davranışlarını sergileyen sınıfların bir arayüzü, bir abstract class'ı ya da bir base'i olduğunu düşünürsek eğer burada arkadaşlar genişleyebilir bir zemin oluşturabileceğimizi öngörebiliriz. Bak şimdi bu sarı çerçeve benim bir arayüzüm olduğunu varsayarsam ve bundan sonraki gereksinimlerim hangisi olursa olsun kodda bu arayüzü beklersem birinci gereksinim olsun, ikinci gereksinim olsun yahut üçüncü gereksinim olsun fark etmiyor. Kodda arkadaşlar herhangi bir değişiklik yapmaksızın ben istediğim gereksinimi devreye sokabiliyor. Yani bir başka deyişle o gereksinime karşılık olan davranışı e, sistemde kullanabiliyorum. Bakın bu kadar basit. İşte adamın sana söylemiş olduğu bu prensibi buradaki mantıkla çok rahat bir şekilde uygulayabilirsin. Burada hatta şöyle diyelim, sisteme gün geldi bir başka yeni bir gereksinim dahil oldu. Yani e, yeni bir gereksinim demeyelim, e, uygulamada yeni bir gereksinimin farkına varıldı ve bu gereksinimin bizlere getirmiş olduğu bir davranış söz konusu oldu diyelim. Yeni bir davranış var. Bu davranışı da benim sisteme dahil edebilmem için tek yapmam gereken ilgili interface'ten türetmem yeterli olacaktır. Eğer bunu sağlarsam arkadaşlar hızlı bir şekilde biz bu davranışı sisteme dahil edebiliriz. Anlaşıldı mı arkadaşlar? Bakın ne demişiz? Sisteme yeni gereksinimlerden dolayı dahil olması gereken yeni davranışlar ilgili arayüz sayesinde hızlıca entegre edilebilir olmaktadır. Anlaşıldı mı? Ee, burada tabii şunu da söyleyelim. Yani bu arayüzden türemesi için ilgili sınıfın kaynak kodlarının sizde de olması gerektiğinin farkındasınızdır. Eğer ki e, hazır bir yapılanma kullanıyorsanız ya da farklı bir class library kullanıyorsanız ve kaynak e, dosyaları sizlerde değilse, daha doğrusu kaynağı sizde değilse ilgili sınıfın, o zaman siz ayrı bir sınıf oluşturup o sınıfı interface'ten türettikten sonra o sınıfın içerisinde dış kaynak olan yapıyı kullanabilirsiniz. Bu da dolaylı yoldan e, ilgili davranışı sisteme entegre etmek olacaktır. Tamam mıyız? Şimdi arkadaşlar gelin buradaki anlatılan mantığı bir de kod üzerinde inceleyelim. Şimdi e, burada görüldüğü üzere para gönderici sınıfımız mevcut ve para gönderici sınıfın işlem yapmış olduğu iki tane sınıf var. Garanti ve Halkbank olmak üzere iki tane sınıfımız mevcut. Şimdi görüldüğü üzere para gönderici sınıfımız para gönderme işlemi için arkadaşlar bunlardan bir tanesiyle çalışma sergiliyor. Şimdi gün geldi diyelim ki Arkadaş garantiyle çalışmayacağız, Halkbank'la çalışacağız. Bunun için ne yapmamız gerekiyor? Geliştirici Halkbank'a göre buradaki kodları ilk önce var olanı silecek. Ondan sonra Halkbank'a göre çalışmayı tekrardan baştan saracak. Doğru mu? Yani bir modifikasyon süreci geçirecek. Şimdi bu işin bu şekilde olması arkadaşlar ekstradan bir maliyettir. Mesela burada hesap no'yu yazalım. Halkbank nokta gönder diyelim. Burada da tutarı gönderelim. Şimdi bak, buradaki maliyet ne gibi maliyetler söz konusu? İlk önce onu değerlendirelim. Birincisi, Garanti ile Halkbank arasında herhangi bir standart yok. Garanti para gönder fonksiyonuyla gönderme işlemini yaparken bir yandan da hesap numarasını property'den almakta. Halkbank ise hesap numarasını e, buradaki metottan karşılıyor. Gönder fonksiyonuyla da para gönderme işlemini sağlıyor. Yani iki sınıf arasında benzer davranışları sergileyen bu iki sınıf arasında arkadaşlar herhangi bir ortak çalışma, ortak bir standart daha doğrusu söz konusu değil. Haliyle ben garantiden Halkbank'a geçerken burada sadece referansları değiştirmem de yetmiyor. Halkbank'a göre de olayı özelleştirmem gerekiyor. E gün geldi diyelim ki Finansbank'la çalışacağız. Finansbank'ın da sınıfı bunlardan bambaşka bir yapılanmaya sahip. Öyle bir durumda Finansbank'a ihtiyacımız olursa da var olanı silip bir de Finansbank'a göre özelleştirme yapmamız gerekecek. Yani anlayacağınız arkadaşlar, biz her bir gereksinime göre davranışımızı şekillendirirken o gereksinim için değişiklik yapıyorsak ilgili ana sınıfımızda ya da operasyonumuzda burada bir sıkıntı var demektir. İşte Open Closed diyor ki kardeşim sen kodunu geliştirirken, herhangi bir sınıfı geliştirirken burada mümkün mertebe değişiklik yapılabilecek şekilde değil, bunu genişletilebilir bir şekilde geliştir. O şekilde inşa et diyor. Peki bunu nasıl yapacağım? Bakın ideal kodumuza bakarsak para gönderici sınıfı e, gönder diye bir fonksiyonu var ve bu fonksiyon içerisine iBanka türünden bir interface alıyor. Başka bir şey alıyor mu? Almıyor. Bakın parametrik hale getirmişiz olayı. Burada arkadaşlar iBanka sistemde kullanılacak bütün davranışların üst referansı gibi düşünülebilir. Yani biz Garanti mi kullanacağız? Halk Bankası mı kullanacağız? Efendime söyleyeyim Enpara mı kullanacağız? Ne kullanacaksak? Bunların her birini biz iBanka'dan türeteceğiz. Para gönderici sınıfı artık içerisinde davranışı sergileyecek sınıflarla işbirliği yapmıyor. Burada arkadaşlar dikkat ederseniz bir e, interface söz konusu. Bu interface ile e, bir referans karşılıyor. Daha doğrusu burada interface'in referansında bir e, parametre alıyor. Diğer değerleri de alıyor ve diyor ki kardeşim ben para gönderici olarak bundan sonra garantiymiş, Halkbanka'ymış, oymuş buymuş bunlarla ilgilenmiyorum. Ben sadece bu interface'e hangi nesne verildiyse onun para transferi fonksiyonunu çalıştırıyorum. Yani artık dikkat ederseniz burada arkadaşlar ilgili davranışları sergileyecek sınıflara bağımlılık söz konusu değil. Burada ne yapmış oluyoruz? Bir interface kullanarak mümkün mertebe bağımlılığı soyutlamış oluyoruz. Hatırlarsanız ilk prensibimiz, ilk dersimizde loose coupling'i incelemiştik. Yani esnek bağlılığı. Haliyle burada ne var?
Bir interface kullanmışız. Artık biz Halk Bankası'na, garantiye bağlı değiliz. Sadece tek bir tane e, referansa bağlıyız ve bu referansın kapsamış olduğu tüm davranışları barındıran sınıflar burada kullanılabilir hale gelmiş oluyor. Haliyle esnek bağlılık söz konusu. Hatırlarsan ben sana ne demiştim? İn, e, prensipler iç içedir. Yani bir prensip başka bir prensibi destekler. Haliyle sen burada e, genişletilebilir bir prensibi ortaya koyabilmek için özünde esnek bağlılığı uygulaman gerekiyor. Mesela günün sonunda göreceksiniz ki, günün sonu derken bu serinin sonunda dependency inversion'ı incelerken e, esasında birçok prensip dependency inversion'ı otomatik kullanılabilir hale getirdiğini göreceksiniz. Yani prensipler iç içe. Velhasıl kelam. İlk prensibimiz yani loose coupling'i arkadaşlar burada uygulamış oluyoruz. Dikkat ederseniz bir interface üzerinden muhatap ediyoruz artık sınıfımızı. Bundan sonra ne yapıyoruz? Garantiyi, Halkbank'ı ve bundan sonra sistemde herhangi bir gereksinime karşılık kullanacak tüm sınıflarımızı bu interface'ten türetiyoruz. Bu interface'ten türettikten sonra arkadaşlar dikkat ederseniz biz para göndericide Halk Bankası'nı mı kullanacağız? Artık burada herhangi bir değişiklik yapmama gerek kalmayacak. Garanti mi kullanacağım? Değişikliğe gerek kalmayacak. Ahmet Bank'ı mı kullanacağım? Ahmet Bank'la ilgili herhangi bir çalışma yapmama gerek kalmayacak. Yani dikkat ederseniz artık para gönderici gereksinimlere göre değişiklik gösterecek değil, daha doğrusu değişiklik gerektirecek değil, artık genişletilebilir bir nitelikte olduğu için direkt kullanabilir bir pozisyonda. Anladınız mı? Para gönderici bundan sonra Halkbank, Garanti, Ahmet Bank falan fark etmiyor. Herhangi birini o anki gereksinim neyi gerektiriyorsa direkt bunu kullanabilecek kıvamda tasarlanmış oldu. Biz bunu kullanırken Open Close prensibini de uygulamış olduğumuzu daha net anlıyor olacağız arkadaşlar. Hatta bir kullanalım. Programa geliyorum. Bakın, ideal olmayan koda değil de şöyle ideal kod üzerinden gidersek eğer para gönderici şöyle yapalım. Ee, Open Closed Principle ideal koda geliyorum. Buradan para göndericiye geliyorum. Para gönderici nokta gönder diyorum. Şimdi benden ne istiyor? Bir tane iBanka istiyor. Ee, Open Closed Principle ideal kodun üzerinden mesela garanti nesnesi veriyorum. Bunu verdikten sonra tutara yüz diyorum. Hesap numarasına da A S D diyorum. Bitti. Gün geldi, gereksinimim değişti. Artık garanti kullanmayacağım. Ne kullanacağım? Halkbank. Halkbank diyorum, bitti. Bakın benim artık para gönderici sınıfına gidip herhangi bir güncelleme yapmam gerekiyor mu? Gerekmiyor. İşte burada ne yapmış olduk? Gereksinime göre, gereksinime göre geliştirilebilirliğe açığız ama değişikliğe kapalıyız arkadaşlar. Open Closed Principle'ı uygulamış olduk. Mantığı yakaladınız mı? Ha sen dersin ki ya hocam Halkbank değil de bir gün işte farklı bir banka geldi. Şunları ben bir küçülteyim. Hangi banka geldi? Ahmet Bank geldi diyelim. Bak Ahmet Bank geldi. Şimdi e, Halkbank'ın K'sini silmişiz. Şimdi gördüm. Şöyle düzelteyim. Hatta şurada ihtiyaç olabilir. Evet.
Şimdi arkadaşlar Ahmet Bank'ı benim sistemde kullanabilmem için şu vaziyette ne yapmam lazım? Para göndericide Ahmet Bank'la ilgili çalışma yapmam lazım, değil mi? Halbuki biz ne yaptık? Artık Open Closed prensibini kullandık. Yani o prensibe dayanarak kod geliştiriyoruz. Haliyle artık bizim sistemimizde herhangi bir bankanın nesnesinin kullanılabilir olması için arkadaşlar onun iBanka'dan türetilmesi gerektiğini zorunlu kılıyoruz. Değil mi böylece? Yani böyle bir kural koymuş oluyoruz. Ben ne yapıyorum? Geliyorum diyorum ki iBanka'dan seni türetiyorum diyorum. Bak yeni davranışa istinaden para gönderici önceden garantiyi Halkbank'ı destekliyordu. Bir de ekstradan bunu yaptıktan sonra, şu işlemi yaptıktan sonra neyi destekleyebilir hale geliyor? Ahmet Bank'ı destekleyebilir hale geliyor, değil mi? Bak genişledi. Bizim artık davranışlarımız genişliyor. Yani dikkat ederseniz değişiklik yapmıyoruz. Yeni bir davranış için ekstradan bir genişleyici operasyon çekiyoruz. İşte bunu savunuyor adam. Sen diyor bu mantıkla kodlarını inşa edersen mükemmel bir kod inşasına başlamış olursun diyor. Anlaşıldı mı arkadaşlar? Ahmet Bank'la ilgili bundan sonra yapacağın işlem neyse onu buraya kodlarsın. Artık para göndericide herhangi bir değişiklik yapmaya gerek duymaksızın gelirsin burada Ahmet Bank'ı mı kullanacağım? Hop, Ahmet Bank'ı kullanılabilir bir şekilde e, operasyonu operasyona dahil edebilirsin. Olay bu. Bak ne yaptık? Yeni ihtiyacı istinaden bu davranışı ben sisteme iBanka'dan türeterek direkt dahil ettim. Yani yeni e, yeniliğe karşılık bir genişletme operasyonu gerçekleştirdim. Normalde biz ilk başta ideal olmayan durumda çalışıyor olsaydık burada arkadaşlar Ahmet Bank gelirdi. Ona göre çalışmayı yapar. Para göndericide de Ahmet Bank'a göre gerekli çalışmaları yapıyor olurduk. Ölme eşeğim ölme. Ve gün gelecek Ahmet Bank'tan vazgeçeceksin. Garantiye geri döneceksin. İşte onunla ilgili onu kapat, bunu aç falan. Yani sonu yok. Ama ideal kod yapılanmasına bakarsanız eğer biz loose coupling'in bize getirmiş olduğu e, güzelliklerden bir nimeti kullanarak burada open closed principle'ı da uygulamış oluyoruz. Yani arayüz sayesinde ben bu arayüzden sistemde türeyen tüm sınıfları karşılayabilir bir sınıf inşa ediyorum. Ve diyorum ki gereksinimler değişse de yeni bir davranış gelse de burada bu arayüzün karşılamış olduğu bir instance söz konusu oldukça ben bunun üzerinde herhangi bir değişikliğe gerek duymaksızın o davranışı çalıştırabileceğim kardeşim. Oldu mu sana Open Closed Principle? Olay bu. Bitti. Evet, şimdi slaytımıza geri dönebiliriz. Olayımız bundan ibaret. Devam edelim arkadaşlar. Bakın şimdi genel sloganımızı söyleyelim. Bir kod genişlemeye açık, lakin değişime kapalı olduğu takdirde ideal bir koddur. Tamam. Tabii ki de ister istemez bazı kodlarımız değişiklik e, sürecinden geçecek. Yani değiştirilebilir olması gerekecektir. Bütün her şeyde biz genişletilebilir kılamayız. Ama mümkün mertebe niyetin bu olacak. Sen bu zanda olacaksın. Bu zanda olduğun sürece ideal koda kavuşabilirsin. Peki hocam, Open Closed Principle'ın faydaları nelerdir? Şimdi arkadaşlar bunun faydaları sürdürülebilirlik, genişletilebilirlik, yeniden kullanılabilirlik, esneklik, bunların hepsini sayabiliriz. Tamam. Bunları zaten görüyoruz. Bakın sürdürülebilirdir. Niye? Çünkü sisteme herhangi bir davranışı hızlı bir şekilde dahil edebiliyorum. Yani burada davranışlarımızı biz çöpe atmıyoruz. Davranışlarımızla ilgili ekstradan çalışmalar gerçekleştirme ihtiyacının dışında bu davranışları daha sonradan kullanabilme ihtimalimiz olacağından dolayı arkadaşlar e, silmiyoruz, etmiyoruz. İşte bunları sürdürülebilir kılıyoruz. Aynı şekilde bu davranışları biz artık <clears throat> runtime'da da seçebilir oluyoruz. Yani burada bir sürdürülebilirlik söz konusu. Devam edersek zaten konumuz olan genişletilebilirliği bu prensip sayesinde uygulamaya kazandırmış oluyoruz. Sisteme yeni bir davranış gelecekse o davranışı modelleyecek sınıfı e, genel tasarıma dahil edebilmek için bir arayüzden türetiyoruz. Olayı orada bitiriyoruz. Yani bir genişletilebilirlik özelliği gösteriyoruz. Ama e, normal halde değiştirilebilirlik, işte bunu da ortadan kaldırmış oluyoruz. Buradaki genişletilebilirlik de bizim için ekstradan bir fayda olarak nitelendirilebilir. Mesela yeniden kullanılabilirlik. E, Halk Bankası'nı sen bıraktın, bir gün garantiyle çalışıyorsun. E, Halk Bankası'nın sınıfını çöpe atmadın. O Halk Bankası'nın sınıfı ilgili arayüzden hala implement edilmiş vaziyette. Yani bu demektir ki gün gelecek biz Halkbank sınıfını da onun davranışını da istediğimiz şekilde sisteme dahil edebiliriz. İstediğimiz noktada çağırıp kullanabiliriz. Esneklik de kazandırıyor diyebiliriz arkadaşlar. Netice itibariyle biraz önce kodu gördünüz. Yani bir şuna bak, bir de buna bak. Yani kodun hantallığını da ortadan kaldırmış oluyoruz. Tamam, bir esneklik kazandırmış oluyoruz. Ha, buradaki slaytta yazmayanı da burada söyleyeyim. Dikkat ederseniz bizim davranışlarımızın sınıflarını da arkadaşlar standart hale getiriyor. Yani Garanti Bankası'nda para gönder olan fonksiyon, Halk Bankası'nda gönder olan fonksiyonu bütün davranışlarımızın olduğu sınıflarda interface'in içerisindeki para transferi fonksiyonu olacak şekilde standart hale getirmiş oluyor. Anlaşıldı mı? Yani standart da getiriyor. Zaten bunu bütün prensiplerde göreceğiz. Bir arayüz üzerinden çalışma sergilenen senaryo varsa orada bir standart da söz konusu. Arayüzler contract yapılanmaları diye de geçerler. Yani bir yandan sen bir arayüzü uyguluyorsan aslında sözleşme imzalamış oluyorsun. Yani burada bu sınıf ilgili arayüzü arkadaşlar uygulayarak bir sözleşme yerine getiriyor. O sözleşmede ne varsa onları uygulamak zorunda kalıyor. Buradaki arayüzümüz arkadaşlar içerisinde bu imzayı barındırıyorsa demek ki bundan türeyen tüm sınıflarda bu imzayı uygulayacak anlamına gelecektir. Yani bu imzada bir metodun olacağı anlamına gelecektir. Bu da bir standart demektir. Bizler de zaten para göndericide, yani hangi sınıfta çalışıyorsak o standarda odaklı bir şekilde kodu inşa ediyoruz. Tamam. Bir eminlik, bir kontrat sağlamış oluyoruz.
Olay bu. Böylece kodun gelen yeni gereksinimlere göre değişiklik direncini kıracak ve geliştiriciyi bu değişiklik süreçlerindeki maliyetlerin getirdiği yığınlardan soyutlamış olacağız arkadaşlar diyebiliriz. Evet, değişikliklerin getirdiği dirençleri arkadaşlar Open Close prensibi sayesinde e, bu şekilde kırmaktayız. E, siz bu düşüncede oldukça interface'leri kullanarak ya da başka yöntemler bularak, bularak kodu mümkün mertebe genişleyebilir e, şekilde tasarlayabilirsiniz. Evet, genel anlamda interface'ler, abstract class'lar kullanılmakta ama sen farklı bir davranış, mesela extension metot kullanarak da genişletilebilirliği düşünüyorsan, netice itibariyle seni oraya çıkarıyorsa e, o davranışta da bu prensibi uygulamış olacaksın. Ben bundan sonraki örneklendirmelerimde hep arayüzler, abstract class'lar, bunların üzerinden open closed prensibini uygulamaya çalışacağım ama dediğim gibi farklı yöntemler e, keşfettikçe onlarla da ilgili prensibi uygulayabilirsiniz. Hani diyorduk ya, prensipler herhangi bir davranışı dayatmaz. Prensipler sadece ilkeleri dayatır. Aslında dayatır da demeyelim. İlkeleri savunur. O ilkeleri sırt dayayarak. Hani önünü göremeyeceğin yolculuklarda bir prensiple yol alırsın. Gene de o senin hayatını kurtarır ya. Onun gibi yani ışık olacak şekilde bu prensipleri uygulayın. Gerisi Allah kerim artık deyin diye değerlendirilebilir. Tamam. Bir sonraki prensibimizde neredeyiz? Solid'in S'si bitti, O'su bitti. L'deyiz arkadaşlar. Liskov Substitution Principle dediğimiz bir prensipteyiz. Onu da bir sonraki dersimizde değerlendiriyor olacağız. Faydalanmanız dileğiyle görüşmek üzere diyorum.